Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? Oo.
Günaydın, günaydın, günaydın. Süper F M'in süper ötesi, kızıl ötesi dinleyicileri. Baldan datli bu salı sabahında üstünüzdeki mahmurluğu atmaya, gününüzü aydınlatmaya geldik.
Günaydın.
Nasılsın Mustafa'cığım?
İyiyim, sıkıntı yok çok şükür.
İyi, ne güzel, çok güzel.
Bence de ne güzel çok şükür.
Ee, daha daha nasılsın?
İyiyim ya, işte sıkıntı yok çok şükür.
Onu anladık, kaç kere daha söyleyeceksin aynı şeyi? Başka bir şey demeyeceğim mi?
Nasılsın dedim, iyiyim dedim.
De işte bir şeyler ya. Açılış yapıyoruz, radyo programı yapıyoruz, konuşacağız bizi. Bunun için para veriyorlar ya.
Zuhal'cığım bugün hiç konuşasım yok.
Aa, ne demek konuşasım yok? Nasıl ya, derhal bir konu aç. Vallahi olmaz, kabul etmiyorum. Çağırtma bana ilk saniyeden nöbetçileri.
Canım istemiyor, başka şeyler açsam.
Şimdi bak saplayacağım mikrofonu ama ha.
Ya yok o anlamda demedim. Hani şişe mişe varsa içecek onu açayım dedim yani. O anlamda diyorum.
Bana bak, evsel atık.
<laughs> Oo, yeni kelimeler.
İstenmeyen madde. Plastik, cam, kağıt gibi üçe ayırırım seni.
<laughs> Ne demek istiyorsun? Ateşle yaklaşma bana mı?
Hiçbir şekilde yaklaşma bana. Şöyle git ötede. Git ötede yaşa bunalımını.
Ateşle oynama. <laughs>
<laughs>
Evet, ne oldu?
Ya kızamıyorum da sana. O kadar tatlışsın ki. Bir de delik deşik kevgire döndürmüşler arkadaşımı.
Mecbur.
Kevgire dönmüş.
Allah'tan sekiz delik var ama şey.
Duş alsan her yerinden sulanmış. <laughs>
Deliği de bir açıklayayım da yanlış anlamasınlar.
Evet, açıkla lütfen. Niye delik deşiksin? Ne yaptılar sana?
Akupunktura başladım.
Ya çok güzel.
Dört sağ kulak, dört sol kulak.
Bence akupunktur sana başlamış.
Ama söyle.
Ve devamını da getirecek gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Zayıflamışım söyle.
Vallahi zayıflamış arkadaşlar. Kuntik tam tamına yüz elli beş gram vermiş.
Hayır ya, vallahi zayıf.
Şaka yapıyorum, ciddi zayıflamış. Hakikaten göbek nahiyesinde gözü görülür bir azalma var.
Yemedim ya.
Demin de salata didikliyordu vallahi.
E sabahın köründe ne yapayım?
Yazık sana ya, yeşillik mi yiyorsun?
Yeşillik.
Maydanoz, biber. Güzel güzel sağlıklı besleniyorsun.
Ha.
Peki.
Peynir, meynir.
Başladık, saat dokuza kadar Zuhal Topal'ın günlüğü gümbür gümbür Süper F M'de devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın.
Zuhal Topal'ın günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Evet, Zuhal Topal'la ilişki durumu başlıyor.
Çok hızlı.
<laughs> Bugün çekimim var.
Dur ya, ne olduğunu anlamadım. Sen bir o...
Programdan sonra biliyorsunuz.
Aa, Allah Allah yeter. Hadi hadi ilk sorumu gönder.
Muğla'dan Sevil demiş ki: Zuhal abla, kocan tam bir etli ekmek tutkunu.
Ha canım. Hı, ne güzel.
Sabah öğle akşam paso etli ekmek yiyor.
Hı.
Yaptığım hiçbir yemeğin tadını bile bakmıyor. Geçen yıl dönümümüzdü. Şık bir restorana gittik. Etli ekmek yok diye ortalığı birbirine kattı.
Aa.
Yaka paça attılar bizi mekandan.
Hey.
Bir gün etli ekmek mi ben mi resti diye çekeceğim ama etli ekmeği seçer diye korkuyor. Sence ne yapmalıyım?
Sevicim bence etli ekmekle kendini aynı kefeye koymamalısın.
Kesin etli ekmek kazanır çünkü.
İnsan karısını etli etmeyi ter etli etli işte ona tercih eder mi ya?
Vallahi kadına bağlı Zuhal. Ben bazı kadınları tavuk döneri tercih etmiyorum yani.
Etmiyorsun. E, aferin, iyi yapıyorsun.
Hayır yani kadın mı tavuk mu döner desen bazı kadınlar nasıl tavuk döner yemeği tercih ediyorum.
Tavuk mu döner desen. Döner herhalde bu tavuk. <laughs> Ya bir cümle kurabilsen neler söyleyeceksin ya?
Ama böyle canım böyle şey istediği zaman pirzola mirzola o zaman kadın diyorum da çok çok olursa.
Ne? Ha. Ya ben sana bir şey diyeceğim şimdi ama biliyorsun belli yayın ilkelerimiz, sorumluluklarımız var. Geç öbür soruya, geç geç.
Hemen ikinci soruya geçiyorum. Bağcılar'dan Şükran sormuş.
Ha Şükrancığım.
Aa, annemin adı selamlar.
Evet.
<laughs>
Annene selamlar mı dedin? Saygılar, hürmetler diyeydim bari.
Annem geçen hafta ne?
Zübük!
<laughs> Annem geçen hafta bana ne dedi biliyor musun? Şirine kim dedi.
Ah!
Anne o ne demek dedi.
Gelin adayını tanımıyor.
Hayır, Şirine'yi kod adı zannediyormuş, tamam mı?
Ay canım ya. Şifreli bir konuşma zannetti.
Anne dedi bildiğin çizgi film Şirine, böyle çok pis baktı yüzüme.
Haklı.
Zuhal abla e, geçen gün kocam film izlerken sesli bir şekilde gaz çıkardı.
Ha canım. Aa çok ayıp.
<laughs>
Çok ayıp. Dıt. Yapmayın öyle şeyler.
O niye içimizde mi patlasın be, Allah Allah.
Yani yapın da. İyi de tatlım yani.
Sessiz yapın.
Yani şöyle bir şey, e, tabii ki insanlık hali, o dikkat etmek lazım ama hani karının yanında, toplum içinde, arkadaşlarında git tuvalette ne yapacaksan yap.
Neyse o sırada tesadüfen filmdeki adam burnuma kötü kokular geliyor Jack dedi.
Evet.
Adam ciddi ciddi çıkardığı gazla gurur duymaya başladı. Bak aşkım, sevgilinin pırtı okyanusu açtı diye övündü bütün gece. Bu kadar saf bir adamla bütün bir ömür geçer mi abla?
Geçmez canım.
Niye? Eğlenceli adammış be.
Sen yeni soruya geç. Hiç komik bir şey değil gaz çıkarmak yani. Lütfen yeni soruya geçelim. Ayıp.
Erzurum'dan Hatice demiş.
Hı.
Sormuş ki.
Ne sormuş ki? E, sen ne anlat biliyorsun?
Zuhal Hanım.
Sen hiç bu böyle Dede Korkut hikayeleri. <laughs> Sana Dede Korktuk demek istiyorum. Mustafa Korktuk. Sen öyle bir anlatıyorsun ki. Aa cümleler düşük.
Niye?
Yüklemi sona at, özneyi başa al.
E ne yapayım?
İşte bir şey yapma.
Uzun uzun soruyorlar. İnsan bir kısa sorar. Biraz önce demiş ki e, Zuhal ablacığım, kocam sinirlenince takma dişlerini çıkarıp kafama atıyor.
Sen kısalt da sor. Ha. Hı.
Sonra da ağzını geri açıyormuş adam, diyormuş ki karısına hadi gel dişleri geri at.
Aa, aa.
Ben adamın dişini nasıl ağzına sokacağım ablacığım? Michael Jordan mıyım ben demiş. Gidip eline vermek istiyorum, olmaz diyor. Uzaklaşıp ağzını açıyor, içine at diyor ağzını. <laughs> Ne yapayım ablacığım?
Dişlerine.
Evet.
Hatice, e, hayatın tadını çıkarmak lazım.
Ee, sen kocanın dişlerine smaç bas tatlım. Başka soru var mı?
Yok.
O zaman bu benim yok mu? Ah, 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 ah. O zaman
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Oyna, oyna, hoppa.
Kotan postasına mı geldik yoksa? Hızlı hadi.
Sevgili Süper F M diyenler, bugün Mustafa'nın işi var. Ondan kelli çabuk çabuk gidiyor, çekimi var.
İş değil çekim hadi hızlı. Evet ne sormuşlar? Kötü sorusu hiç söyleme bile.
E, <laughs> Mustafa abi selam demiş Gültepe'den Serdar. Sevgilim bana güzel sihirbazsın ama beni kaybettin diye mesaj attı. İyi laf sokmak için daha iyi cevap veremedim, ne yazayım abi?
Wow. Vallahi bunun üstüne bir şey yazması löps diye sokmuş lafı.
Ama senden yardım istiyor ya Serdar.
Zuhal ama güzel koymuş kız. Vallahi daha ne diyeyim ben bunun üstüne ya.
Bunlar ne biçim kelimeler ya?
Serdar resmen kapak yapmış kıza.
İyi, öbür soruya geçeyim o zaman. Mustafa abi demiş Selim. İlişkide e, en büyük beklentim e, içinde benim de olmam. Öyle bir yokluktayım ki anlayamazsın demiş. Senin çevren geniştir demiş. Beni e, benim için birisini e, hani tanıştırsan, baş göz etsen. Allah kendi te, te işte ya.
Tam onu diyecektim ama güzel soru. Ben sormuş gibi hissettim birden. Ya ben, benim çevremde var da ilişki kurulacak insan yok, öyle söyleyeyim.
Olsa zaten kendine faydası olurdu sevgili Selim yani.
Evet doğru.
Yüzyılın yalnızından istediğiniz, medet umduğunuz şeye bak. Son soru Maltepe'den, Maltepe'den Kemal'den geliyor. Mustafa abi, arkadaşın doğum günü için pastadan dansöz çıkarmak için organizasyon yaptım o. Ama pastayla birlikte dansözü de yemişler abi arkadaşlar, ne yapacağız demiş.
Niye pastaya dansöz koyuyorsun da dikkat etmiyorsunuz?
Senin ne manyak takipçilerin var ya Mistik.
Zuhal.
Aa Mistik. Bak gizemli bir olsa mıstık değil mistik diyeceğim. Mistik bir olay, mistik bir olay.
Bilirsin. <laughs> Beni bilirsin.
Seni bilir.
Pastadan çok dansöz çıkartmam, hiçbirini yemedim.
Aferin Mustafa, seni tebrik ediyoruz.
<laughs> Aklıma ne geldi?
Ve bölümü şimdilik bitiriyoruz.
Ama bak şu geldi.
Tamam, kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
E ne geldi aklına?
Benim bir arkadaşım vardı ya, onun bir doğum günü yapmıştık ya.
Evet.
Ondan sonra sana anlatmıştım, hatırlıyor musun?
Ha.
Ondan sonra e, dansöz pastadan çıkmadı da geldi ya.
Hı.
Ondan sonra arkadaşımın karısına şey demişti ya, sende de amma şey var. <laughs>
Ne? Ne? Onu bir açıklığa kavuşturalım.
Kadın oynayınca karşısında dansöz bozulmuştu. <laughs>
Aa Hatırladım. Bu arada benim yüzüme tuz patladı.
Nasıl? Ne, nasıl?
Ne, nesi?
Nasıl?
Şöyle ki e, ayıptır söylemesi. E, vallahi bugün hani doğru düz bir kahvaltı falan edemedim. Bir sandviç hemen geçerken şey yaptım, büfeden aldım sevgili Süper F M dinleyenleri. Arabada yiyeceğim.
Hı.
Tuzu biraz eksik kaldı. On sandviçin. Tuz paketi çıkmış işte sandviç aldığım yerden içine koymuşlar. Tuzu bir açtım. Sulu bir şekilde tuzun içinden su çıktı ve yüzüme patladı. Şu anda onlar kurudular. Tuz sulanır mı?
Denizi oksijen, oksijen, okyanus tuzu.
Ha, deniz tuzu. <laughs> Çok iyiydi bu.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bayat tuz muydu?
Hakikaten patladı. Ya su çıktı tuzun içinden. Böyle bir şey ilk defa geliyor başıma ya. Baksana.
Tuz iyidir ama. Kokuyu giderir.
Hemen de kendi suratıma yalayıp duruyorum. Tuz iyidir, tuzum gelmiş.
Vallahi şey yapar. Mikropları öldürür, kokuyu.
Ama hakikaten okyanus tuzuysa ondan kelle ıslak. Yani aldığı gibi okyanustan pakete. Okyanustan sofranıza. Ne kadar güzel. Okyanus tuzu, okyanus tuzu. Ben de ne bir reklam gibi oldu.
Ama okyanusun suyu çok tuzlu oluyor gerçekten.
İçtin mi?
Yok, girdim.
Oo, havalara gel, havalara.
E sen de girdin.
Girmedim be. Ayak parmağımı bandırdım.
Ben girdim. Hatta köpek balıkları var diye böyle çevrelemişlerdi.
Ya bırak.
Allah bela, yemin ediyorum ya.
Allah etmesin ya.
Ondan sonra çok açılamadım ama millet sörf falan yapıyordu. Ben isim vermeyeyim.
Hint okyanusunda mı?
Mekan <laughs> adres vermeyeyim. Yemin ediyorum ya.
Sen isim verme, biz kısa bir ara verelim efendim.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Ee Mustafa.
Efendim. Evet.
Benim hıçkırığım geçmedi hala. Peki pardon, çok affedersin ya. Ya gülme.
Evet.
Mutluluğun sırrı ne?
Ee, vallahi Mustafa Kotan'la aynı havayı soluyabilmek işte derim ya.
İyi de bu mutluluk değil ki, narsistlik.
E ne bileyim Zuhal, işte mutluyum ya, Allah Allah, ötesi mi var ya?
Bak, yapılan bir araştırmaya göre zamana paradan daha çok önem verenler daha mutlu oluyormuş.
Aha, bütün parası olmayanlar toplanmış, araştırma yapmış. Bak.
Bak bak bak, ergen irisine bak, yarma cana bak.
<laughs> Öyle değil mi ama, yalan mı ya?
Değil.
E değilse ben niye mutluyum o zaman?
Bir rahatsızlığın olabilir. Belki senin bunu mutlulukla karıştırıyor olabilirsin.
Vallahi ben hem paraya çok değer veriyorum hem de mutluyum.
Hadi bunu biraz mantıklı temellere oturt bakayım.
Ya ne bileyim Zuhal, çünkü zamanımı güzel geçirmek için para ihtiyacım var. E param olunca da zamanımı değerlendirmiş oluyorum.
Evet.
E bir şekilde mutlu oluyorum.
Fena değil aslında ama mutluluğun parayla bir ilişkisi yokmuş.
E var mısın iddiaya?
Kim belirleyecek?
Dinleyicilerimiz oylayacak.
Pardon, tamam, nesine?
Marmaris'te bir tatil ne ama tekne turu da olabilir.
Tamam be, tamam.
O zaman sevgili dinleyenlere ben şey soracağım bak. Mutluluğun parayla ilişkisi ben var diyorum. Zuhal sen de zamanı mı savunuyorsun?
Evet.
O zaman Instagram'da paylaştığım son fotoğrafın altına beni destekleyenler para yazsın.
Hı.
Seni destekleyenler zaman yazsın. Var mısın?
Varım.
O zaman ben inanıyorum ya. Bence bana para yazacaklar ha. Instagram hesabımız Zuhal'inki Zuhal Topal, benimki de Mustafa Kotan.
Hodri meydan Mustafa.
Okey.
Okey, göreceğiz.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal. Şey Zuhal dedim. <laughs> Mustafa. Zuhal dedim, kendi kendime seslendim ya Mustafa.
<laughs> Zuhal seni andı.
<laughs> ee, ne?
Efendim Zuhal'cığım. Şimdi bir şaka yapayım ben.
Neden geldi? Ben başka bir şey söyleyeceğim. Ne şakası? Yap hadi yap. Dene bakayım hadi bir tane.
Adamın biri varmış, ikinci dönem düzeltmiş.
Hı? Aman Allah'ım.
Vay baba engıllı gemine. Nasıl şaka yaptım kabul.
Hemen çıktısını alıyoruz ve eski şakaların yanına asıyoruz.
Diğer şakaların yanına asıyorum ama.
Evet evet sen prosedürü de öğrenmişsin ya.
Üf, yine komikliğim üstünde sabah sabah.
Ya üstünde evet. Kaç haftadır valla bedavadan para kazanıyorsun. Sıfır şaka. Varsa yoksa goy goy.
E ne yapayım Allah Allah. Şey ansiklopedi mi okuyayım burada ya? Gelişim haşet mi okuyayım?
<laughs> Sen gelişim haşat olmuşsun zaten. Komik bir şeyler bul diyoruz. Geçen fıkra anlattın, herkes ağlamaya başladı ya.
Niye?
Hadi bir tane bir şans daha veriyorum. Hadi bir şey daha yap.
Ee, adamın bir yerde elli bin bulmuş.
Hı.
Aramış durmuş, ayakta bin bulamamış.
<laughs> Beni de anlayın sevgili Süper F M dinle. Ben ne yapacağım ya?
Ne oldu, bu kadar mı kötü ya? Kötü evet, kabul ediyorum ya.
Mendil, mendil istiyorum.
Vallahi kötü kabul ediyorum ya. Ne yapacağım?
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Oyna, oyna. Hoppa. Zuhal Topal'ın günlüğü cayır cayır devam ediyor.
Kıvılcım çıkarıyoruz, kıvılcım.
Vallahi billahi çıkarıyoruz ya. Vallahi billahi değil mi? Mis gibi inşallah dinleyicilerimiz de bizim kadar e, keyif alıyorlardır programımızda.
Alıyorlar, alıyorlar.
Alıyorlarmış. E, hakikaten gösterdiğiniz ilgiye, sevgiye çok teşekkür ediyoruz.
Ben de.
Sen dur bir dur ya. <laughs> Allah hemen sokuştur kendini. Gerçi evet sen de teşekkür et, sen de. De olsa bir katkın oldu yani program.
Niye Zuhal? Dün biri şey yazmış bana.
Ne yazmış?
Dur bakayım onu sana.
Aa bu arada şunu okuyalım ya, dinleyicilerimizden gelen çok güzel ee, şeyler var, yorumlar var.
Bak.
Okuyalım lütfen, her zaman olduğu.
Özer yazmış.
Hı.
Hayranınız olarak kamera önüne ne zaman geçeceğinizi çok merak ediyorum. Bak yalan değil.
Kime yazdırttın sen onu söyle.
Vallahi tanımıyorum ya.
Aysu Gül'den demiş ki kadının dibi. Teşekkür ederim. Güzel insan, program da güzel, sizler de. Zaten ben senin çok pis hayranınım he demiş. <laughs> Çok tatlısın ya. Sabriye Sağıroğlu da seni çok seviyorum Zuhal abla. Yanındaki Kunti'ye de benden selam demiş. Sende var mı birkaç tane oku bakayım.
Urfa'ya selam söyler misiniz abicim demiş.
Urfa'ya selamlar sevgiler.
Bir de bu sene kim kardeşe muhabbetini Muhammed Tit iki T altı alt tire altmış üç yazmış.
Hı. Evet başka?
Ondan sonra Saim yazmış. Abi günaydın, her sabah sizi dinliyorum. Fethiye'den, Fethiye'den selamlar.
Aa bak e, K B R B Z Y L. Kızım isim yazdığınızda bütün afe.
Bütün alfabeyi <laughs> saydı.
Demiş ki benim dilimden düşürmediğim cümle ışınla beni Scotty. Sayenizde kızımla aramızdaki şifre de bu cümle oldu. Bir yere gitmek istediğimde özellikle parkta anne ışınla beni Scotty diyor demiş. Yerim sizi ben K R B Y Z L Y L.
Bak.
Allah seni nazardan korusun Zuhal'im demiş.
Bak.
Çolak Latife.
Zuhal,
Daltonlar demiş bize ya. Ay çok tatlısın.
sen şu anda bir sevap işlemek ister misin?
Ah, tabii ki her zaman.
Ben size aşığım güzel adam. Günaydın, bir cevap verseniz ama yazmış. Zuhal soruyorum. Ben bu adama aşığım, ne yapacağım ben? Cevap.
Sana mı demiş onu?
Evet bak.
Bir doktora görünsün en kısa sürede. Bakalım hakikaten yazmış, inanılır gibi değil. Dilek Güney Çağlarer. E, günaydın Zuhal Hanım, biz de Samsun Orman İşletme Müdürlüğü personeli serviste işe gidiyoruz. Bize de bir günaydın. Sizlere de Samsun Orman İşletme Müdürlüğü'nde çalışan personeli bizlerden günaydın selamlar.
Ee, ben diğer mesajlarımı göstermek, e, söylemek istemiyorum. Özelim benim.
Ya bırak Allah aşkına.
<laughs> Yemin ediyorum.
Gelmiş iki tane mesaj hepi topu.
Hayır vallahi bak çok geldi de. Çünkü bizim dinleyicilerle iletişimimiz farklı.
Hmm, nasıl yani?
Ee, daha samimiyim ben. Hani selam melam gönderiyorlar ama.
Sena Bülbül sıfır sekiz yüz iki Özbekistan'dan, evet Zuhal abla Özbekistan selamlar demiş.
Bülbül.
Selamlar canım benim, öpüyoruz bütün Özbekistan'daki kardeşlerimizi. Ee, onun dışında Adem Doğan. Şimdi diyor bana da bir selam lütfen, koca yürekli kadın, Allah yolunuzu açık etsin, sağ ol. Çok gülüyoruz, sizi çok seviyoruz demiş.
Bak bak. Bana Turan B R N sıfır altı yazmış ki.
Hmm.
Mustafa Bey, oturduğun sandalyenin kendine hayrı yok.
Hmm.
Bu kadar mı zor durumda radyo kanal?
Ee?
Adam gibi sandalye alsınlar sana demiş.
<coughs> Peki biz sandalye dayandıramıyoruz. Yönetim ne yapsın? Bütçe açık verdi artık.
Allah'tan yönetim.
Prodüksiyon gitti.
Yönetim bu saatte uyuyor da dinlemiyor.
Bak şimdi. Vallahi kaşınıyorsun. Vallahi radyo kariyerinle oynuyorsun. Kısa bir ara efendim.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Efendim bir haber var önümde, hemen paylaşmak istiyorum. Ee, bakın Çankırı'da bir çoban ne yapmış? Ee, Çankırı'da hayvanlarını takip edebilmek için ilginç bir yöntem geliştiren çoban hayvanlara G P R S takmış ve uydudan takip etmeye başlamış.
Ne şimdi yaratıcılık mı bu? Allah tembellik bu ya, bak bak bak.
Hayvanların peşinden gitmemek için G P R S takmış.
Zeka bu, zeka zeka. Bak zamandan kazanmış çocuk. Aferin, senin gibi ergenliği yapmamış.
Bence bu hayvanların özgürlüğünü kısıtlamak. Sonuçta nereye giderse gitsin istediği yere gider hayvan.
Aa valla bak güzel fikir. Benim kafama yattı. Sana da G P R S taktıralım mı Mustafa?
Bana.
Evet sana.
Nereye taktıracağız?
Şimdi ne bileyim uygun bir yer vardır. Mesela istediğin bir yer varsa özellikle ense mense olur. Parmak, kol.
Aa, ben öyle bir şey yapamam. Özgür, özgürlüğümü kısıtlayamam ben.
Ama şimdi senin iyiliğin için bak nereye gidiyorsun, neredesin, başına bir iş gelir takip için yahu.
E telefonlara sor.
Ama yalan söylersin.
Aa, yalan borcu mu var sana lütfen?
Bilmiyorum artık var mı yok mu artık bilemem orasını.
E bir sürü neden var Zuhal ya.
E bak arsız arsız da söylüyorsun bir de yani.
Bu arada telefon numaramı değiştirdim.
Hadi ver buradan beş yüz otuz.
Hayır değiş, eskisi kalıyor da.
He?
Ondan sonra buradan da dinleyen arkadaşlarıma söyleyeyim. Çok yoruluyorum böyle tek tek hepsini mesaj at.
Pardon ama ben de mi radyoda öğrenecektim senin telefonu değiştiğini? Gerçi ben de niye kaşınıyorsam ne güzel işte değil mi sevgili dinleyenler? Hazır bilmiyorken ondan sonra niye aramıyorsun sormuyorsun da ay telefonunu bilmiyorum.
Ay sana söyleyeceğim de numara aklımda değil. <laughs> Ondan sonra yemin ediyorum numara aklımda değil.
Bu da güzelmiş.
Ondan sonra bu e, benim kullandığım şu anki telefona mesaj atıp da geri dönmüyorsa bilin ki arada bakıyorum artık.
Ne kadar e, önemli bir açıklamaydı bu.
Mert.
Bence bir, bir beş yüz bin insan şu an rahat nefes aldı.
Türk kamuoyuna duyurulur.
Türk kamuoyuna duyuruldu. E, Mustafa Kotan'ın telefonu değişmiş. Peki kısa bir şarkı arası efendim.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Mustafa biraz uzaylılardan bahsetmek istiyorum ya.
Aa nasıl yani? Buyurun.
Çünkü uzaylılarla ilgili çok ilginç bir haber var önümde.
Aa gerçekten mi?
Evet.
Ne olmuş?
Bak Irak Ulaştırma Bakanı Kazım Fincan demiş ki.
Ee ne demiş? Kazım ne?
Fincan Fincan.
Ne kadar tatlı bir soyadı varmış ya. Kendisini tebrik ederim. Ee
Ee, şöyle demiş, tarihteki ilk havaalanı yedi bin yıl önce Orta Doğu'da antik uzaylılar tarafından inşa edildi ve gezegenler arası misyonlar için kullanıldı demiş. Yani eskiden buralar buralar hep uzaylı kaynıyordu demiş.
ben
Uzaylıların havaalanı vardı buralarda demiş.
bence olabilir ama biliyor musun?
Hmm.
Bu ben, ben şunu düşünüyorum. Aramızda insan kılığına bürünüp yaşayan uzaylılar da olabilir.
Bravo Mustafa, bu kim? Sen!
Ay ben değilim canım.
Diyorsun.
Bu kadar yıllık olsa bir antenimi falan görürdün. <laughs> Kaç yıldır tanıyorsun beni? <laughs> Böyle dümdüz uzay, dümdüz yakışıklı, asil kaliteli uzaylı mı olur be?
Wow!
Lütfen.
Ama bazen göbek çevrende bir uzaylı Total Recall diye bir film var. Orada birinin yaşadığını düşünmüyor değilim. Gerçi her ne kadar azalsa o da.
Ama artık o da gidecek.
Kim sence uzaylı olabilir peki?
Bizde mi?
Evet.
Ee, bir düşüneyim.
Kim?
Ee, Serdar Ortaç.
Ne alaka?
Bak bir tipini düşünsene Serdar'ın.
Düşündüm.
Düşün.
E tamam düşün.
Suratını düşün.
Tamam düşündüm.
Kaşını düşün. Bu gamzeyi düşün.
Evet.
Ha.
Biraz uzaylı bir benziyor, kabul et.
Yok canım, normal insan o ya.
Bence uzaylı olabilir biliyor musun?
Hmm. Bilmiyorum yani aslında yani uzaylılar konusu yıllardır filmlere, kitaplara konu oluyor da henüz de yani gördük edek diyen, diyen de var da henüz de bir şey de gördüğümüz yok yani.
Şaka yaptım. Serdar Ortaç değil ama aklıma başka birisi geldi.
Kim?
Kim Kardashian.
Nasıl yani?
Zuhal bak, onun o arka tamponu var ya, onu şişirip memleketine ziyarete gidiyor olabilir.
<laughs> Arkasındaki onun uzay aracı mıymış?
Tabii canım, yoksa öyle bir <laughs> normal mi?
Aa, nöbetçiler.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Oyna, oyna, hoppa. Mustafa bir yerin ağrıyor mu?
Mesela taş...
<laughs> Mesela mı?
Yo, Allah'ım taş gibiyim.
Şakalar şakalar. Ne bileyim bir yerlerin ağrıyordur ya, sık sık ağrıyor.
Yok ya, nazar değmesin.
Ya fizik iyiyse iyi maşallah maşallah.
İyiyim yani.
Ama bak şimdi e, vücudumuzdaki bazı ağrıları sadece fiziksel etkenler değil psikolojik etkenler de sebep olabiliyormuş.
Aa, nasıl yani? Benim psikolojim mi artıyor yani?
Pişt, şşt. Aa, terbiye, terbiye.
Vay be, acayip şeymiş bu psikoloji.
Bak mesela boyun ağrımızın nedeni içimizde biriktirdiğimiz kırgınlıklarımız olabilirmiş sevgili Zuhal Topal Günlüğü dinleyenleri.
Peki mesela bu oyunu kütür dedi.
Heh. Hı.
İçimdeki kırgınlıklar geçecek mi?
Bir dene bakayım. Mesela baş ağrımızın nedeni sürekli karşınıza çıkan engeller olabilirmiş. Stresten ve kötü duygulardan arınırsak biraz rahatlayabilirmişiz.
Ben vallahi herkesi affettim biliyor musun ha? Hiç içimde biriktirmiyorum ha.
Aferin, aferin. Güzel bu şey bu yani sevgi böceği böyle devam et. Bakın omuz ağrısının sebebi ne olabilir sizce?
Halter kaldırmak olabilir.
Hayır canım, psikolojik olarak diyorum.
Karı kız kaldırmak olabilir.
Terbiyesizleşme. Psikolojik diyorum ya.
Ee, başka şeyler kaldırmak olabilir.
Omuz ağrısının sebebi zor kararlar almak ve gündelik baskılardan kaynaklanıyormuş.
Ee, bence benim dediklerim daha mantıklıydı karı kız kaldırmak falan.
Peki bel ağrısının sebebi ne olabilir Mıstık?
Bel.
Evet.
Ee,
Psikolojik olarak düşün.
buradan söyleyeceğim kap- ceza gelir diye korkuyorum.
Ha lütfen pu pu sana bel ağrısı para takıntısı ve kaybetme korkusundan kaynaklanıyormuş.
Benim param yok ama sağ olsun belimizi ağrıtanımız çok Zuhal'cığım.
El ağrıları peki, el ağrıları desem?
Onu hiç söylemem, <laughs> onu söylemem.
Bana bak.
Vallahi sorma bana böyle şeyler.
Bana bak, ben sana sormuyorum zaten.
Hayır, söylesem kızacaksın çünkü. Onu...
Ya sen ne biçim muhabbetçi?
Zuhal sen bilmezsin, onu çeken bilir.
Bak el ağrılı, el ağrıları yalnızlık duygusundan kaynaklanıyormuş.
İşte ben de onu diyordum. Allah Allah.
Bir, evet, evet yalnızlık çekenler.
Yalnızlığı çeken bilir. Sen ne diyorsun ya?
Ya Allah kimseyi yalnız bırakmasın diyoruz fakat maalesef diyoruz ki bugünlük programımızın sonuna geldik. Gonca gonca güller derdik. Yarın yine sabah yedide Süper F M'de Zuhal Topal'ın gününde buluşalım.
Görüşmek üzere.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.